Nerede Cihan Albora?
Teşkale yapma. Sıkıntı yok. Otur. Bir yanlış anlaşılma var, onu bir giderelim. Otur! Hepiniz kahvenin oraya inin. Meydana geliyorum, işimi konuşacağız, haydi. Siz benim karımın olduğu yerde böyle bir şey nasıl yaparsınız? Beni şirazemden çıkarmayın. Yemin ederim eş dost akraba dinlemem. Hepinizi buraya çivilerim ha. Susun lan! Dayı bak, o elin sürekli silahına gidiyor. Bende de mermi var ha. Bana dürüst ol bak. Ambulans çağır. Ambulans çağır. Sabrımın sonundayım oğlum bak. Küfürü de seviyorum. Küfürü de seviyorum.
Cihan Albora, gölgelerin arasından çıkan, bakışlarıyla sessizliği yaran bir adam. Onun varlığı bir odada duyulan ilk kalp atışı gibidir. Güçlü, derin ve kaçınılmaz. Sırlarla örülü geçmişi, bugünkü kararlarının görünmez zinciridir. Onu izlerken sadece bir adamı değil, kendi içindeki fırtınalarıyla savaşan bir ruhu görürsün. Cihan'ın yürüyüşünde bir kararlılık vardır. Adımlarında asla geri dönmeyecek bir adamın soğukkanlılığı. Yüzünde sertlik, gözlerinde suskun bir hüzün. Bu ikisi birleştiğinde ortaya çıkan şey hem çekici hem de tehlikeli bir karizma olur. İnsanlar ona güvenmek ister ama aynı zamanda ondan korkar. Çünkü Cihan Albora sınırları aşmakta tereddüt etmeyen biridir. Sevdiklerini korumak için dünyayı karşısına alabilir. Ama aynı sevdiklerine yaklaşmakta zorlanır. Çünkü kalbinin en derininde kimseye açamadığı bir yara vardır. İşte bu çelişki onu sıradan bir kahramandan ayırır. O hem kurban hem de cellat, hem koruyucu hem de yıkıcıdır. Bir bakışına binlerce cümle gizlenir. Bir kararıyla dengeler alt üst olur. Onu izlerken ne yapacak diye düşünmeden edemezsin. Çünkü Cihan Albora'nın attığı her adım yeni bir hikayenin başlangıcıdır. Ve sen farkında olmadan kendini o hikayenin tam ortasında bulursun. Cihan'ın hayatının en büyük savaşı yalnızlıkla olmuştu. Yıllarca güçlü görünse de içinde kimsenin bilmediği yaralar taşıdı. Ama kader karşısına Alya'yı çıkardı. Alya, onun karanlık gecesini aydınlatan yıldız, en soğuk fırtınasını dindiren sıcaklıktı. Kalbi yıllar sonra yeniden çarpmaya başladı. Bu aşk kolay değildi. Fırtınalarla sınandılar, gözyaşlarıyla güçlendiler. Ama her defasında yeniden birbirlerine döndüler. Çünkü bazı aşklar yazgının en derin satırlarına kazınmıştır. Cihan'ın kalbi artık tek bir isimle atıyordu. Alya. Ve Alya'nın gözlerinde Cihan kendini yeniden buluyordu. Şimdi bütün engellere rağmen hayatta kalan tek bir gerçek vardı. Alya ve Cihan'ın aşkı.